Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçgende eşitlik 2 videosuyla. Şimdi bakalım bu soruda ne diyor? Şöyle bir üçgen vermiş. Bir de şurada bir tane üçgen var dikkat edersen. ABC üçgeni ve FBD üçgeni. Şimdi bu üçgendeki eşitliği bulmam lazım. Bir tane açıların ortak olduğunu söylemiş. Bana burada x'i kaç olduğunu sorduğu için soruda şu iki üçgende eşlik arayacağım. Peki eş olması için ben bu zamana kadar ne gördüm? Açı kenar açı ve kenar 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 eşliğini gördüm. Bakalım burada ne varmış? Şimdi şurası bir doğru parçası olduğu için burayı 180'e tamamlayan açı buradadır. Burası atıyorum 50 ise burası 130'dur. Buraya nokta koydum. Aynı şekilde şu doğruda da, doğru parçasında da burası 50 ise burası 130'dur. Yani bütünler açıları, birbirini tamamlayan açıları nedir? Eşittir. Şimdi iç ters açı özelliğinden, ters açı özelliğinden özür dilerim. Şu açılar da birbirine eşittir. Şimdi iki tane açısı eşitse arkadaşlar bu açıda nedir? Eşittir. Burayı süslü yapalım. Burası da süslü olsun. O zaman eşliği yazacak olursam AFE üçgeni eşittir. A açısıyla D açısı eşit. D, F açısıyla C açısı eşit. C ve E açıları eşittir. Yani AFE üçgeni ile DCE üçgeni eşittir. Ve bunların karşılıklarındaki kenarlarda ne olacaktır? Eşit olacaktır. O zaman şunu söyleyebilirim. Tek çizginin karşısı 3 ise tek çizginin karşısı 3'tür. Yani x eşittir 3'tür. Kenar açı kenar eşitliğinde iki üçgenin karşılıklı iki kenar uzunluğu ile bu kenarlar arasında kalan açıların ölçüsü eşit ise bu üçgenler eşittir. Kenar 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 gördüm. Açı kenar açı gördüm. Şimdi kenar açı kenar göreceğim. Demin iki açının arasında kalan kenarlar da eşit demiştik. Bu sefer iki kenarın arasında kalan açılar da eşittir. Mesela C açısının karşısındaki kenarın uzunluğu C, A açısının karşısındaki kenarın uzunluğu A ve bunların arasında kalan B açısı alfaymış. Aynı şekilde baktığım zaman KM doğru parçasının uzunluğu C, LM doğru parçasının uzunluğu A, aynı bunun gibi ve aralarında kalan açı alfa. O zaman bu iki üçgen eş diyebilirim. O zaman AB'nin uzunluğuyla KM'nin uzunluğu, BC'nin uzunluğuyla LM'nin uzunluğu, KL'nin uzunluğuyla AC'nin uzunluğu birbirine eşittir. Yani ABC üçgeni eştir KML üçgenine. Soruya baktığım zaman arkadaşlar şurada bir ABC üçgeni var. Şurada bir DCE üçgeni var. Şimdi ters açıların eşitliği özelliğinden burası tek çizgi ise burası da tek çizgidir. Bakıyorum 2, şuraya alfa diyelim. Burası da alfa olsun. 2 alfa 4, 2 alfa 4. Yani kenar açı kenar özelliğinden bu iki üçgen birbirine nedir? Eştir. O zaman alfanın karşısı burada 3 ise alfanın karşısı burada da 3'tür. Yani DE'nin uzunluğu 3'tür. Devam ettiğim zaman bu son iki soruyu size ödev bırakalım. Özelliklerden devam edelim ve konuyu bitirelim. Eş iki üçgenin karşılıklı kenar ortayları eşittir. Eğer ABC ile DEF üçgenleri birbirine eşitse BC'ye çizdiğim şu açıortay, kenarortay, DM'ye çizdiğim kenarortayla birbirine nedir? Eşittir. Yani AN'nin uzunluğu DM'nin uzunluğuna eşittir. Açıortaylar eşittir. ABC üçgeni ile DEF üçgeni eş üçgenlerse bunlara ABC üçgenine çizdiğim açıortayla DEF üçgenine çizdiğim açıortay birbirine eşittir. Yani uzunlukları aynı olacaktır. Karşılıklı yükseklikleri de eşittir eş iki üçgenin. Sen BC'ye AH yüksekliğini çizdiğin zaman, dikmesini indirdiğin zaman, EF'ye DK dikmesini indirdiğin zaman bu yükseklikler de birbirlerine eşit olacaklardır.